Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabından İstanbul Başakşehir Şehir Hastanesi'nin ilk etabının bugün açılacağını duyurdu. Bakan Koca yaptığı paylaşımda açılacak yeni hastane ile sağlık sisteminin güçleneceğini vurguladı.
Koronavirüsle mücadeleye yoğunlaştığımız bugünlerde duygular yoğun, beklentiler yoğun, günler, geceler yoğun.
Koronavirüsle mücadele sürüyor. Salgına karşı sağlık ordusu amansız bir savaş verirken sağlık yatırımları da hız kesmeden devam ediyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabından paylaştığı video ile Türkiye'nin sağlık yatırımlarını sürdürdüğüne dikkat çekti. İstanbul Başakşehir Şehir Hastanesi'nin ilk etabının 20 Nisan'da açılacağını açıkladı.
Türkiye salgına rağmen büyük sağlık yatırımlarına devam ediyor. Yoğun bir emeğin sonucunda Avrupa'nın en büyük yoğun bakım kapasitesine sahip hastanelerinden İstanbul Başakşehir Şehir Hastanesi 20 Nisan'da açılıyor.
Bakan Koca'nın paylaşımında açılacak yeni hastanenin sağlık sistemine önemli katkı sağlayacağı vurgulandı.
8 hastaneden oluşan dev sağlık kompleksi İstanbul Başakşehir Şehir Hastanesi gelişmiş olanaklarıyla sağlık sistemimizin gücüne güç katacak.